Arkadaşlar herkese kolay gelsin. Tekrar Kadir Usta tekrar bir çekimle sahneye çıkıyoruz arkadaşlar. Tekrar bir makine tasarımıyla hem testini yapacağız arkadaşlar. Yeni yaptığım hazne modeli arkadaşlar, gördüğünüz gibi biraz daha şık, biraz daha e, şık bir tasarım arkadaşlar. Hem verimlilik açısından hem göz hitaben çok güzel duruyor arkadaşlar. Ee, bayağı başarılı bir çalışması var arkadaşlar. Daha önce de motoru bu bölüme alıyorduk arkadaşlar. Dış çapta duruyordu bu şekilde. Ama şimdiki tasarımla gayet şık, hem güzel hem verimli bayağı var arkadaşlar. Şimdi bunun bir testini yapalım arkadaşlar. Bir de şöyle diyelim arkadaşlar. Motorda iki kademe özellik var arkadaşlar. Ee, aynı araba misali birinci vites, ikinci vites arkadaşlar. Hem yavaş hem hızlı çalışıyor arkadaşlar bizim benim makine. Ayrıca şey var arkadaşlar, resetleme. Küçük motorda e, pot sistemi var arkadaşlar, hız ayarlayıcı. İstediğiniz hızda istediğiniz sıkılığı yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Yumuşak sarmak istiyorsunuz arkadaşlar, yumuşak motoru açacaksınız ki daha az bir tütün aşağı e, preslemesi için yapsın arkadaşlar. Ama eğer saçak varsa arkadaşlar biraz motor bölümünü biraz daha hızını artırırsınız ki e, motorun pre, tütüne preslemesini biraz daha fazla yaptığı için daha iyi sıkılık verir yaptığınız makaronlarda. Sigarayı daha iyi sarar arkadaşlar. Ama toz saracaksanız arkadaşlar mümkün mertebe biraz hızını düşürün arkadaşlar. Çünkü toz olduğu zaman iki üç kat daha fazla tütün basıncı yapıyor arkadaşlar. O sebeple makinede sıkışma olanağı yükseliyor arkadaşlar. Normalde sıkışmıyor benim makineler arkadaşlar. En zor testten geçiriyorum arkadaşlar. Makineye yaptığım zaman en zor teste tabi tutuyorum ki herhangi bir olasılığı aksi bir şey olduğu zaman ona göre geliştiriyorum arkadaşlar. Şimdi bir testini yapalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi toz tütün. Bir testini yapalım. Bakalım bir sıkışma var mı yok mu? Açık tekel gördüğünüz gibi bakın. Şimdi bir sarımını yapalım arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, tozu gördüğünüz gibi normalde bu makine bu şekilde attığınız gibi direkt kilitlenir. Ama benim makine kilitlenmiyor arkadaşlar. Benim makine son derece ölçüleri yerinde ve yaptığı tasarımla alakalı çok güzel iş başarıyor arkadaş makine. Bakın arkadaşlar.
Şimdi bir testini yapalım arkadaşlar. Ses yankı yapıyor arkadaşlar. Şunun bir altına bir lastik koyalım arkadaşlar. Görelim. Altına bir lastik koyalım. Köpük gibi bir şey de koyabilirsiniz arkadaşlar. Sesini düşürsün diye. Makinede normalde ses yok arkadaşlar. Görüyorsunuz. Ama videolarda çok yüksek ses var. Müşteri geliyor benim. Elden alıyorlar arkadaşlar. Bakıyorlar makinede ses yok. Ama videolarda yüksek bir ses var arkadaşlar. Ses emisyonu bayağı yüksek telefonlarda. O yüzden e, bir şey diyemiyorum arkadaşlar. Makinenin çok ses çıkardığını biliyorlar ama ses yok arkadaşlar. Sesten dolayı müşteri çekimser kalıyor videolardaki sesle alakalı. Ama benim makinede ses yok arkadaşlar. Emin olabilirsiniz. Kendiniz bizzat dükkandan alabilirsiniz arkadaşlar. Elden teslim. Benim makinede ses yok arkadaşlar. İstediğiniz yerde çalıştırabilirsiniz. Kimse rahatsız olmaz arkadaşlar. Bir testini yapalım, son bir testini. Gördüğünüz gibi tamamıyla bildiğiniz toz arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, biraz daha saralım. Bakın arkadaşlar, hiç bana mısın demiyor arkadaşlar. O kadar rahat sürüyor ki sanki zannedersin boş sarıyor. Ama onu bir göreceğiz arkadaşlar. Şimdi ne kadar dolu, ne kadar kaliteli bir sarım yaptığını gözlerinizle göreceksiniz arkadaşlar. Benim makine hata vermez arkadaşlar. Verirse onu döverim. Bakın arkadaşlar, yapılan doluma bakın. En dip kısmı arkadaşlar. Şöyle. Bakın arkadaşlar. Bildiğiniz toz ya. En dip kısmı. Süngeri bile deldik arkadaşlar. Süngeri bile kopardık yerinden. Bakın arkadaşlar. Dop dolu arkadaşlar. Dop dolu. Bakın. En dip kısmı bakın. En dip. Tamamıyla dolu arkadaşlar. Bakın. Bakın görüyor musunuz? Kalite her şekilde kendini belli ediyor arkadaşlar. Bakın en dip. Süngerin dibine kadar dolu arkadaşlar. Boşluk dolu, öyle bir şey yok. Komple baştan sona aynı ölçüde arkadaşlar. Bakın arkadaşlar.
Kadir Usta her zaman iyisini yapacak arkadaşlar. Bana güvenin, yolda kalmazsınız arkadaşlar. Baş süngeri kopardım arkadaşlar. Bakın görüyor musunuz? Süngerin üstüne bile aldım. Bakın arkadaşlar en dip kısmı bak. Tütünü görüyorsunuz değil mi? Bakın. Kalite burada belli ediyor arkadaşlar. Bakın en dip kısmı bak görüyor musunuz? Tamamıyla istediğiniz sertlikte, istediğiniz yumuşaklıkta ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Her şey pot sistemine bağlı. İstediğiniz hızda, istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Bakın arkadaşlar. Süngerin dip kısmını görüyorsunuz. Makaronun da dip kısmını görüyorsunuz. Bak doluluğu görüyorsunuz. Arkadaşlar YouTube'dan abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Beğeniyorsanız şayet beni takipte kalın arkadaşlar. Daha iyi, daha yeni Ar Ge çalışmaları sayesinde biraz daha kaliteli iş yapacağız arkadaşlar beraber. Sağlıcakla kalın arkadaşlar. İz, izlediğiniz için teşekkürler şimdiden.